Hocam diyor, hızlı okumanın diyor etkisi test edildi mi? Değerli arkadaşım, hızlı okuma şu anda dünyada, hani o kelimeyi sevmiyorum ama gelişmiş ülke, gelişmiş ülkelere baktığınızda ya da eğitimin, teknolojinin biraz daha ileri düzeyde demek daha uygun olur. Yani teknolojinin, eğitimin daha geliştiği ülkelere baktığımızda artık oralarda ders olarak okutulduğunu görüyoruz. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nda bin dokuz yüz doksan bir yılından beri seçmeli ders olduğunu biliyoruz. E, hızlı okuma üzerine enstitüler var. Hızlı okuma üzerine binlerce doktora tezi var. Okuma, anlama, dikkat, okuma hızını dikkat, algı, konsantrasyonu geliştirmeye yönelik yine binlerce akademik çalışma ve bilimsel çalışmalar var. Bu test edilmemesi imkansız ki zaten hızlı okumanın ilk gelişimi savaş teknolojisiyle uçakların üzerindeki simgelerin görme, tanıma, zihinsel ayrımlaştırma, görme ve tanıma, kendi uçaklarını vurmamak için yapılan bir çalışma. Zaten burada ilk başlangıçta test edildi ki ben bu soruya çok da fazla tabii ki e, uzatmak istemiyorum. Yani hızlı okuma bilimseldir. Yıllardır zaten dünyada kullanılan bir teknolojidir, bir sistemdir. Dünya üzerinde kullanıldığı için siz de bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Test edildi diye cevap verebiliyorum.